Merhaba bizim çocuklar. Büyük de olsalar bizim çocuklar. Bunun adı böyle. 1000 yaşına da gelsek beraber olacağımız bizim çocuklar. Size önemli bir mesajım var. Bu konu çok oldu artık biliyorum. Biz bıktık ama onlar bıkmadılar. Sülük gibi mübarekler. Neyse ben son olarak size şunları söyleyeyim ve konuyu kapatayım. Şimdi çoktandır artık bu sondur diye bekliyorum. Ama bu çapulculuğun ardı arkası kesilmedi. Aşağı yukarı son 10 yıldır bir takım firmalar plaklarımı basıp duruyorlar. Benim iznim yok. Ruhsatsız, ne şekilde alındığı da belli olmayan bandrollerle plak kapağını bile kendi suratlarına benzetmişler. <laughs> İşe bak. Bırakın da hiç olmazsa yaptığınız saçma sapan bir şey plak kapağını ben seçeyim. <laughs> Ey Allah'ım. Hadi diyelim ki böyle piyasaya çıkarttılar. Hani dediğim gibi. Bari bir şeye benzeseler, içeriği saçma sapan değiştirilmiş, ucuza mal etmek için de kalitesiz basılmış plaklar. Bu etkisiz adamlar şarkıların üstünde oynaya oynaya ellerinde kaliteli kayıt da kalmadı zaten. İşe bak, memleketin haline bak ya. Çok yazık yani, üzülmemek elde değil maalesef yani. İçine ettiniz ulan güzelim memleketin. Allahsızlar. Ama kazandığım davalar, bir takım kişilerin şimdilik hiçe saydığı davalar, bunların dosyaları kasamda duruyor. Kaybolmadılar yani. Eserlerimin ise orijinalleri ve daha nice piyasaya çıkmamış tertemiz stüdyo kayıtları bende mevcut. Bu güzel ülkeye hukuk ve adalet geldiği gün hepsini size vereceğim. Size sözümdür. Önlemimi de aldım, merak etmeyin. Ben olmasam da kızım bunların hepsini size verecek. Dava dosyalarım da onda tabii. Onlar bir köşede dursun. Gün ola harman ola demiş erenler. Boşuna söylememişlerdir. Hepinizin gözlerinden öperim. Bir gün bu parazitlerden mutlaka kurtulacağız. O kadar. Sağlıcakla kalın. Selam ve sevgilerimle. Almayın bu Erkin Koray plakları adı altında çıkardıkları çöpleri.